Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda küresel endeksleri incelemeye çalışacağız ve ilginç bir haftayı geride bıraktık. Endeksler tarafında ciddi satışlar oldu. E, resesyon risklerinin e, piyasada nasıl karşılık gördüğünü de görmüş olduk arkadaşlar. Verilerin iyi gelmesine rağmen, yani iyi derken piyasayı toparlayacak veriler gelmesine rağmen e, tarım dışı istihdam verisinin düşük gelmesi, işsizlik e, işsizlik oranının yükselmesi, saatlik kazançların düşmesine rağmen e, satışlar devam etti e, Cuma günü. E, zaten F E D toplantısı çarşamba günden sonra iki gün e, piyasaya olan oldu. E, piyasa demek ki F E D toplantısında bir indirim olsa resesyon riskini göz önünde bulundurmayacakmış ama e, Fed'in sanki birazcık geç kalacakmış, e, ağırdan alıyormuş hareketine karşı piyasa bir tepki vermiş oldu. Resesyon riskini de e, göz önüne getirmiş oldu ki bu satışların arkasındaki nedenlerden birisi bu diyebiliriz. Çok ciddi satışlar oldu çünkü DAX'ta mesela bakın DAX'ta e, epey ciddi bir satış yemiş oldu. E, tabii bu satışların arkasında ne var? Başka küresel çaptaki bu İran-İsrail gerilimi var. Artı e, resesyon riski, evet bunu söyledik. E, artı zaten bir düzeltme süreci yaz aylarında olmalıydı ki sonbahara grafikler hazırlanabilsin. E, bir de o, o var ama biraz fazla oldu, biraz fazla e, hareket oldu. İki günde yaptılar. Çok sert hareket olduğu için de e, biraz e, nasıl diyelim kıyım şeklinde oldu diyelim. Şimdi DAX tarafını inceleyelim. DAX'ta e, iki bölge yukarıda on sekiz bin sekiz yüz ile on dokuz bin arası direnç bölgemiz. Bu bölge satış. E, aşağıdaki de on yedi bin dokuz yüz ile on sekiz bin yüz arası kabaca buralarda alış düşünülebilir demiştik ama cuma günkü, perşembe günkü satışta da bakın fiyatları buralara gelmesine rağmen e, burada tepki alamadı. Çünkü A B D tarafında çok sert satış vardı. Çok e, yani özellikle perşembe günü NASDAQ e, ne diyelim on dokuz bin altı yüzlerden on dokuz bin altı yüzlerden on sekiz bin yedi yüze kadar, yedi yüz kırka kadar geri çektiler. Yani bir günde sekiz yüz pipse yakın satmış oldular. Belki sekiz yüz pipsten fazla satmış oldukları için DAX da tabii nasibini almış oldu. Cuma günü de satışlar devam etti. Ki DAX'ta şöyle iki bölge vermiştik. Birisi on yedi bin dokuz yüz ile on sekiz bin yüz arası, on sekiz bin elli de diyebiliriz bu bölge arası. Hemen altında da on yedi bin altı yüz otuz, on yedi bin altı yüz otuz ile on yedi bin yedi yüz elli arası arkadaşlar. Evet, bir alt bölgede tutunmaya çalışıyor. Cuma günü evet artık işler bitti. V I X otuz dokuz, otuz bandına kadar geldikten sonra geri çekilmeye başladı. Hani bu korku havası dağıldıktan sonra DAX'ta da burada bir toparlanma olmaya çalışıyor. Yani DAX'ta bizim e, önümüzde kritik olan şu on yedi bin altı yüz otuzların altında günlük kapanış almaya devam etmememiz lazım. Zaten on yedi bin yedi yüzün hatta on yedi bin altı yüz seksenin altında sıkıntılıyız.
on yedi bin altı yüz otuzun altında gün kapanışı alırsak e, sıkıntılı süreç devam eder. E, onu da birazdan anlatmaya çalışacağım. Belki şu aşağıya iğnelemeler olabilir ama gün kapanışı almaması lazım. Şimdilik önümüzdeki hafta bu bandı takip edeceğiz. on yedi bin altı yüz otuz ile on yedi bin yedi yüz elli arası. E, yük, tabii artık on yedi bin dokuz yüz ile on sekiz bin otuz, on sekiz bin elli arası diyelim. Burası bir direnç oldu bize. E, on sekiz bin ellilerin üzerine tekrar attığımız zaman günlük kapanışlar alabilirsek o zaman bu satışı yenip tekrar yeni bir dalga, yani yükseliş dalga hareketine o, e, DAX başlayabilir diyeceğiz. Şimdilik alt bölgeyi takip ediyoruz. Üst bölge kısa vadede direncimiz. Tabii direnç diye buralarda tepkiye bence satışa girmektense destek desteklerde e, denemeye bakmak lazım. Şansımızı denemeye bakmak lazım. Buralar kırılırsa ondan sonra artık e, yeni bir e, yol haritası çizmek lazım. Kırılırsa ne olur? O zaman isterseniz ona da bakalım. Kırılırsa ne olur arkadaşlar? Şöyle şu grafikte olması lazım. Şimdi çok kritik yerde bakın burada e, da tut, durduğu yere bakın. altı yüz seksenin altında gün kapatmamalı. Evet, bunu ısrarla söylüyoruz. altı yüz seksen altında gün kapanışı almaması lazım. Şöyle bakın. Altına sarktık bir gün. Neden altı yüz seksen? Çünkü bu bandın altına bakın daha önce gün kapanışı alamamışız. İğne atmamıza rağmen şuradaki harekete çok sert iğne atıp toparlanmıştı. Ee, kapanış alamamışız. Kapatırsak hem şu geniş kanal hareketinin, bakın şöyle bir kanal hareketi var. Bu kanal hareketinin artık orta seviyelerini aşağıya kırmış olacağız ve alt seviyelerine doğru bir yolculuk başlatabilir. Yani on yedi bin altı yüz seksen altında gün kapanışları sıkıntılı. on yedi bin altı yüz otuzun altında da gün kapatacak olursak o zaman arkadaşlar e, A B D tarafında da bu korkulu hava devam edecek olursa o zaman e, DAX'ta nerelere gelebiliriz? Bakın kötü senaryo için söylüyorum. Kötü senaryoda ihtimal bizi on altı bin sekiz yüz ile on yedi bin arasına kadar çekebilirler. E, iyi olmaz mı hocam? Yani aslında güzel bir düzeltme olur. Yani hani bu hareket buralardan yukarı gidemeyip aşağıya giderse tabii buna karar verecek olan A B D endeksleri. Ben DAX demiyorum. A B D endeksleri devam ederse satışa, ki onu da yorumlayacağız. O zaman DAX için ideal alım bölgesi on altı bin sekiz yüz ile on yedi bin arası çok güzel bir alım bölgesi olur. Ee, en azından şu kanalın, değil mi? Şöyle tekrar dibine kadar gelip burada oyalandıktan sonra belki yeni bir sonbaharda yükselişe doğru bir e, evrilme olur. Yani temennimiz o şekilde. Umarım öyle olur. E, A B D'de resesyon olmaz. E, işler yoluna gider. E, umarım diyoruz arkadaşlar. Çünkü e, nelerle karşılaşacağımızı bilemiyoruz. E, bakın şu görüntüye baktığınız zaman e, iyi durmuyoruz yani, değil mi? Ama ne olur? Belki pazartesi günü şurada bir doji yapar. Doji salı günü buradan bir alıcıları girer. Tekrar evet tekrar on sekiz bin ellilerin üzerine atabilirse bu geniş grafikteki, değil mi, şu orta seviyenin altına sarkma hareketini belki burada toparlayıp tekrar band, yani şu band içerisine yerleşir. O zaman sorun yok.
on sekiz bin ellinin üzerine atarsa sorun yok diyeceğiz arkadaşlar. DAX'ı bu hafta pazartesi ve salı biraz daha temkinli e, takip etmemiz gerekecek. Gelelim Nasdaq tarafına. Nasdaq'ta Nasdaq'ta çok sert satışlar olduğu e, bölgelerinde altına sarkmalar oldu. İsterseniz şöyle geçen haftayı bir yorumlayalım. E, geçen hafta kanal dibinden çok güzel, hatta geçen haftaki analizde şunu demiştik. Şurada bir uyumsuzluk vesaire yaparsa e, şöyle bir daha gelir buraları dener. Güzel. Evet. Yani on, on sekiz bin beş yüzleri koruduğu sürece e, on sekiz bin, on dokuz bin beş yüz ile on dokuz bin sekiz yüz arasına kadar, belki şu gap'lerine kadar gidebilir. Evet, gitti. Yani bu hareketi yaptık arkadaşlar. Buradan bin pips, e, bin pips, evet beş yüz seksen olsa bin pips almışız. Yani şu hareket güzeldi. Güzel bir hareket oldu ama e, Perşembe günü şu geri çekilme, değil mi? Şu hareket çok sert oldu yani. Bu buralara bu hareket gelmesi çok sert olduğu için e, yani ne diyelim, çok kötü geri aldılar. Destekler desteklerde tepki alamadı. Normalde şu destekte tepki bekliyorduk. Yok, olmadı. Belki şu alt bantta tutunabilir. Cuma günü buralarda tutunur. Ee, tarım dışı istihdam verisi kötü gelirse, şey, yani piyasa yükseltecek anlamda gelirse e, tepki gelebilir. O da tepki gelemedi. V I X gitti, değil mi? Tarım dışı istihdam, istihdam düşük geldi. Saatlik kazançlar düşük geldi. İşsizlik oranı yüksek geldi. Tam endekslerin tam yerinde isteyeceği veriler gelmesine rağmen, tam burada geldi. Tam burada istemesine rağmen alamadılar. Aşağıya sattılar. Ee, yani satış baskısının ne kadar olduğunu görmüş olduk. Şimdi peki önümüzdeki süreçte ne oluyor? Yani burası henüz kırılmış diyemeyiz. Evet, bir gün kapanışı aldık. Şöyle günlükte gösterelim. Ee, pazartesi günü bakacağız. Pazartesi günü eğer şu mumu tekrar yukarıya doğru alırlarsa, yani en azından en azından burayı geriye alıp altı yüz seksen seksen beş bunun üzerine atabilirse arkadaşlar, e, biz diyeceğiz ki şu hareket burada fake olarak kalacak ve buradan tekrar bir toparlanma sürecine girer Nasdaq diyeceğiz. Ama burayı geri alamaz. Pazartesi günü de işler kötü giderse o zaman ben bu hareketin artık nerelerde, bence hani eğer işler kötü gitmeye devam ederse bence artık Nasdaq'ın on yedi bin sekiz yüz ile on sekiz bin e, arasındaki şu bölgede artık işlerin son bulması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani işler son bulacaksa artık Nasdaq'ta son bulması gereken yer. Peki yani beş yüzün altında kaldığı sürece aşağıdaki risk alanımız neresi? on yedi bin sekiz yüz ile on sekiz bin arası. E, peki Gelir mi? Yani gelirse buralar evet bir fırsat olabilir. Dediğim gibi tek ama gelmez. on sekiz bin altı yüz seksen üzerine atar. Buralarda tutunur ve tepki sürecine girerse o zaman şu hareket aşağıda fake kalır ve e, cuma günkü satış biraz fazla, biraz aşırı olmuş olur ve tekrar toparlanma sürecine girer arkadaşlar. Yani kritik bir yer on sekiz bin beş yüz. on sekiz bin beş yüzün altında kalıcı olmamamız lazım. Evet, haftayı bir miktar altında, yüz pips altında kapattık. Bu çok önemli değil. Ee, hemen pazartesi salı günü mesela toparlanma olur. Tekrar geri haftalık mumu geri çevirebilirler yani. Çok önemli değil. Ama tekrar diyorum, kalıcılık devam eder ve piyasada o kötü e, korkulu hava devam ederse o zaman dediğim gibi aşağıdaki on yedi bin sekiz yüz ile on sekiz bin arasına kadar e, Nasdaq'ı alırlar. Buraya kadar alırlar. O zaman ne olur arkadaşlar? O zaman bence artık sona gelmiş olmamız lazım. Çünkü şöyle logaritmikte bakmıyoruz ama aşağıdan gelen ana trendin de artık örtüştüğü yer orası. Şöyle pardon, ana trend yani şu e, son dipleri de birleştirdiğimiz yerin asıl örtüştüğü yerde artık, gerçi orası değil onun bir altı ama oraya kadar salarlar mı ona bir şey demiyor, diyemiyorum arkadaşlar. Yani en azından işler kötü giderse e, on yedi bin sekiz yüz ile on sekiz bin bandında bitmeli diyelim biz. Daha da kötü gider. Çok çok kötü giderse bir ihtimal alt bölgeler ama şu an için bir şey demiyorum arkadaşlar. Ara analizlerde yorumlayalım onu. on sekiz bin beş yüzün altında kalıcılıkta dediğim gibi e, işler kötü giderse ihtimal on yedi bin sekiz yüz ile on sekiz bin arası e, alım için çok güzel bir fırsat yeri diye söyleyelim. Gelmeye de bilir. Çünkü cuma günü ekstra bir durum vardı. Cuma e, küresel çapta riskler, e, yani piyasa ne yapacağına karar veremedi. Hafta sonunda elinde malla girmek istemedi. Pozisyon kapatmaları vesaire oldu. Yani e, belki de pazartesi günü bambaşka çok güzel bir haftaya uyanacağız. Bilemiyoruz yani. Şu an için çok kötü konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten tepeden e, nereden baksanız iki bin pipsin üzerinde iki bin iki yüz iki bin üç yüz pips satış geldi. Şimdi e, bir de Nasdaq başka şekilde inceleyelim arkadaşlar. Şimdi mesela geçmişe dönük düzeltme hareketlerini geçen hafta da gösterdim ama bir kez daha göstereyim ben size burada. Düzeltme hareketlerinde ne kadar alabiliyor, nereye kadar? İki, en azından şu iki bin yirmi süreci mesela şuradaki düzeltme hareketine bakın. Ortalama ne yapıyor düzeltmelerde, ne kadar gidiyor? Bakın burada yüzde on birlik bir düzeltme olmuş. Pandemi süreci ekstra, yani şu pandemi sürecine bakarsanız burada yüzde otuzun otuz beşlik bir süre ama bu pandemi süreci. Yani doğal trend içerisindeki düzeltme hareketleri şöyle bakın. Yüzde burada kaç yapmış? Yüzde on dört buçuk. Yani yüzde onla on dört arası ideal gibi görünüyor düzeltmelerin. Bakın şuradaki harekete bakın. Burada ne yapmış? Yüzde on iki. on ikilik bir düzeltme yapmış. Son düzeltme bakın şuradaki harekete bakalım. Burada ne kadar yapmış?
Burada da yüzde sekiz, yüzde dokuz. Yani biz, e, şu trend içerisinde aslında bu düzeltmeleri yaptık. İlk mesela, e, ciddi düzeltmeyi de geçen senenin Temmuz'undan ne zamana kadar yapmışız? Ekim'ine kadar. Bakın şu süreç üç ay almış. Yani onun için çok fazla, evet, yüzde on iki on üçlük düzeltme. yüzde on iki on üçlük düzeltmeyi burada üç ayda alırken burada <laughs> iki haftada aldık yani. İşte anlatmaya çalıştığımız olay bu. Çok çok sert seri bir süreçte olduğu için ne kadarlık bir düzeltme olmuş? yüzde on iki. Peki yüzde on dörde kadar gelse ne olur? on yedi bin yedi yüz elli. Evet, yüzde on beşlik bir düzeltme olsa on, on yedi bin yedi yüz. Hadi daha da o kötü oldu. yüzde on altı on yediler oldu diyelim. on yedi bin iki yüz. Yani arkadaşlar bence yüzde on beşi geçmemeli. Yani bu düzeltme eğer işler devam edecek olursa yüzde on beşi geçmezse on yedi bin yedi yüz yedi yüz elli civarı, hani en kötü oralarda biter gibi geliyor. O kadar bile olmamalı yani. Hani işler kötü gitmeye devam ederse e, olarak söyleyelim ki e, şu ana trende de çizip burada e, ana trende kadar da bir çekilme e, durumunu, riskini her zaman göz önünde bulundurmak lazım. Yani aslında düzeltmeler böyle çok şu şekilde olmaktansa daha böyle zamana yayıp, değil mi? Biraz daha zamana yayıp aşağıya doğru gitse bu hani hem zamansallıkla olacak hem de e, güzel bir düzeltme süreci olacak ama çok sert olunca e, bu da piyasada ister istemez korkulara neden oluyor. Baktığımız zaman şöyle, evet, yani birazcık buralarda bir oyalanma süreci olduğunu düşünün şöyle. Oyalandığını düşünün. Hani belki bu trend dibinden yeni bir e, dalga hareketine geçeriz. Değil mi? Belki bir buçuk iki ay burada oyaladıktan sonra bizi belki şuradakine benzer bir oyalama sürecinden sonra güzel bir yükseliş hareketine geçebiliriz arkadaşlar. Evet. E, Nasdaq'la ilgili şimdilik yorumumuz bu olsun arkadaşlar. E, gelelim S P X tarafına. S P X, neden S P X'i takip edeceğiz? Çünkü V I X'i birebir V I X'i bize e, gösteren ya da ne bileyim S P X'in hareketleri birebir V I X'e yansır ya da e, V I X'in hareketlerini S P X'te birebir görebiliriz diyelim. Şimdi e, S P X'te dört bin üç yüz doksanı kaybettikten sonra dört saatlik grafikte bakalım. dört bin üç yüz doksan kaybedilince e, zaten Cuma günkü sıkıntının da nedeni bu oldu. S P X burayı koruyabilseydi bu olaylar olmayacaktı. Ama S P X bandın altına dört bin üç yüz doksan altına kaya kap gidince hem trendin altına, o zaman aşağıda nereyi takip edeceğiz? dört bin iki yüz, kabaca dört bin iki yüz ile iki yüz seksen arası arkadaşlar. dört bin iki yüz iki yüz seksen arası bence bu piyasadaki bu sıkıntılı süreç buralarda bitmesi lazım. Hani belki bir tur daha yani buralara gelip yukarı gidip belki git gel, belki değil mi? Buralarda bir süre daha oyalanıp ondan sonraki yeni hareketine hazırlık yapabilir ama e, dört bin iki yüz ile dört bin iki yüz seksen arası S P X'te düzeltmenin bitmesi gereken yer. Yakınız yani arkadaşlar. Bakın şöyle. Yukarıda artık bizim direncimiz neresi? E, dört bin iki yüz, üç yüz doksan ile dört bin dört yüz kırk arası arkadaşlar. Pardon. Bir daha söyleyeyim. beş bin iki yüz E, rakamlar karıştı. beş bin iki yüz beş bin üç yüz doksan ile beş bin dört yüz kırk arası. beş bin üç yüz doksan beş bin dört yüz kırk arası burada direnç bölgesi. beş bin dört yüz elli civarı üzerine atabilirse tekrar kurtulma süreci, piyasalar için kurtulma süreci. E, buraya gelir, buradan tekrar dönüş alıyorsak o zaman piyasada bir geri toparlanmadan sonra tekrar satış sürecine giriyoruz. Aslında mantıklı olan bu. Bir toparlanma, oradan bir tur daha satış, değil mi? Bölgeye getirip buradan ondan sonra alınacaksa e, bir şeyler olması lazım. E, peki direkt aşağıya gelirse o zaman beş bin iki yüz ile beş bin iki yüz seksen bölgesi direnç destek bölgesi olarak takip edilecek arkadaşlar S P X tarafında. Ee, yani grafiklerde düzeltmeler bir miktar daha devam edecekmiş gibi görünüyor. Bunu söyleyelim öyle. Hemen toparlanmaya geçebilecek bir durum yok. Ee, biraz daha zamanı oynayacaklarmış gibi görünüyor. Evet, S P X ile ilgili takip bölgelerimiz burası. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta Dow Jones'ta da e, kötü satışlar oldu Cuma günü. Bölgenin altına sarktı. Şurada e, bir, değil mi, ikili tepeye benzer bir hareketten sonra sarktı. İlk etapta kısa vadede desteği e, otuz dokuz bin yedi yüz ellinin altında gün kapattık. Evet, kapattık. Aşağıda destek bandımız şu otuz dokuz bin ile otuz dokuz bin iki yüz elli iki yüz altmış arası. İlk etapta destek bandımız. Bakın burası bir destek bandımız. Buraya gelip tekrar buralara doğru bir tepki hareketi. Evet, yani e, aşağıya zorlayıp S P X'te de olabilir yani. Aşağıya zorlayıp bir miktar sonra şu ara direnç bölgesine doğru bir e, pardon, ara direnç demeyelim, direnç bölgesine doğru bir tepki hareketi olabilir ama ilk etapta bir ihtimal belki aşağıyı bir deneyip şurayı bir deneyip, değil mi? Buradan destek bulduktan sonra belki bir ihtimal bir deneme. Peki bulamaz da otuz dokuz bini kaybederse, otuz dokuz bini kaybederse yine e, otuz sekiz bin ile otuz sekiz bin beş yüz arası başladığı yere, yani şu hareketin başladığı yere geri geliriz arkadaşlar. Buraya tekrar geri geliriz. Çünkü bakın şu satışı görüyorsunuz. Bir miktar daha belki bizi buralarda oyalayıp, değil mi? Aşağılara getirip oradan belki bir yukarı yönlü hareket olur ama kısa vadede dediğim gibi bölgeleri inceleyeceğiz. Ee, tekrar ediyorum o zaman yukarıda otuz dokuz bin yedi yüz elli ile kırk bin arası kısa bir direnç bölgesi oldu tekrar. Çünkü daha önce dirençti, kırıldı, desteğe döndü. Tekrar dirence dönmüş olabilir. Aşağıda otuz dokuz bin otuz dokuz bin iki yüz altmış arası bir destek bandı kısa vade. Kısa vade e, daha ciddi bir destek bölgesi de aşağıdaki otuz sekiz bin ile otuz sekiz bin beş yüz arası. E, önümüzdeki hafta bu alan, özellikle şu iki alan arasında bir hareket sürecimiz olacak diyelim e, Dow Jones tarafında. İşler evet dediğim gibi bir miktar daha e, düzeltme süreçleri sanki devam edecekmiş gibi hemen e, işler yoluna girmeyecek, onu söyleyelim. Geçen yaz üç ay boyunca bir düzeltme olmuş ve e, Ekim sonunda artık yeni hareket başlamış. Belki e, burada da düzeltme süreci şöyle aşağı yönlü, illaki düzeltme sürecinde aşağı yönlü hareket devam etmek zorunda değil. Yani tekrar yukarıya tepki verip tekrar aşağıya gelebilir. Belirli bir range alanına yerleşebilir. E, o da bir düzeltme süreci olarak yorumlanır. Çünkü tepeden değil mi geri gelmiş ve bir yatay süreçten sonra yeni bir e, hazırlığa evresine geçiyor. Geçme süreci olarak da görebiliriz onu, o düzeltme sürecini. Evet, umarım faydalı olur. E, haftaya V I X tarafında evet bahsettiğim e, desteklere takip etmek lazım. V I X'te tekrar yukarı yönlü hareketli olursa bir miktar daha satışlar bir miktar daha devam edebilir. E, ama ben çok çok daha hani bu sert e, satışların devam edeceğini düşünmüyorum. Bir miktar daha zorlayıp ondan sonra toparlanma sürecine gireceğiz arkadaşlar. Bunu da e, söylemiş olalım. Umarım faydalı olur. Bol kazançlar arkadaşlar. Son videomuzda bizim borsamızla ilgili olacak. Orada da ciddi satışlar var. Borsamızı yorumlayacağız. Dördüncü videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.